Yeni sezonun gelmesiyle kanallar yeni projeleriyle gündeme geliyor. Dikkat çeken projelerden biri de Star TV'nin yeni dizisi Kaderimin Oyunu oldu. Başrollerinde Öykü Karayel, Akın Akınözü ve Sarp Apak gibi sevilen oyuncularının yer aldığı Kaderimin Oyunu dizisine ait 1. bölüm fragmanı yayınlandı. Akın Akınözü ve Öykü Karayel'in başrolde olduğu yeni dizi, Kaderimin Oyunu'nu dizinin yayın tarihi belli oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Başrollerinde Öykü Karayel, Akın Akınözü ve Sarp Apak gibi sevilen oyuncularının yer aldığı Kaderimin Oyunu dizisi Star TV'de yayın hayatına başlayacak. Dizinin tanıtım fragmanı yayınlanmış ve seyirci tarafından oldukça beğenilmişti. Son olarak Netflix'te yayınlanan Bir Başkadır adlı yapımla adından söz ettiren güzel oyuncu Öykü Karayel, yeni sezonda iddialı bir yapımla yeniden ekranlarda olacak. Star TV ekranlarda yayınlanacak Kaderimin Oyunu dizisinde Öykü Karayel'e başrolde Akın Akınözü ve Sarp Apak eşlik edecek. Star'ın yeni dizisi, Kaderimin Oyunu'nun tarihli yeni tanıtımı yayınlandı. Başrollerinde Öykü Karayel, Akın Akınözü ve Sarp Apak'ın yer aldığı Kaderimin Oyunu, 3 Aralık Cuma başlıyor. İlk tanıtımı ile büyük ses getiren Star'ın yeni dizisi, Kaderimin Oyunu, 3 Aralık Cuma günü başlıyor. Yapımcılığını Nazlı Heptürk'ün yaptığı, yapımını NGM Medya'nın üstlendiği, Kaderimin Oyunu'nun yönetmen koltuğunda Emre Kabakuşak oturuyor. Dizinin senaryosunu ise Gülabuz Semerci kaleme alıyor. Kaderimin Oyunu dizisinin hikayesi, genç yaşında iki çocuğuyla mücadele veren, tüm yoksunluğuna rağmen kendini çocuklarının mutluluğuna adayan, onlara hem anne hem de baba olan Asiye'nin hayatı, gözünden sakındığı kızı Nergis'in başına gelen felaketle tepetaklak olur. Bunun üzerine kızını korumak uğruna, çocuklarıyla beraber dönüşü olmayan bir yolculuğa sürüklenen Asiye'nin yolu, kendilerine yardım eden hiç tanımadığı bir yabancı olan Mahir ile kesişir. İnsani duygularla onlara yardımcı olan ve arabasını alan Mahir, verdiği bu kararla hem kendisinin hem de Asiye ve çocuklarının kaderini değiştireceğinden henüz habersizdir. Mahir sayesinde Demirhan konağına sığınan Asiye için bu bir kurtuluş değil, yepyeni bir savaşın başlangıcıdır. Kaderimin Oyunu, nefes kesen hikayesi ile 3 Aralık Cuma günü saat 20.00'de Star'da. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.